Bunlar bilime yöneliyorlar. Biz bilimi inkar ediyor muyuz? Etmiyoruz. Bilim vardır ancak bilimin gücü Allah'ın gücünün üzerine çıkamaz. Allah Azze ve Celle'nin gücü varken bilimin gücü hiçtir. Örnek verecek olursak bu örümceğin bilimi Allah Azze ve Celle on dört asır önce bize bundan bahsetmiş, örnekler vermiş. Ancak bakıyorsun bilim daha yeni bunu ortaya koyuyor. Gezegenlerin durumu, denizlerin durumunu Allah Azze ve Celle on dört asır önce bize bahsetmiş. Ancak insanlar daha yeni farkına varıyor. Maalesef otuz bin, kırk bin, yüz bin insan öldü. Ancak ibret alan yok. Hala insanlar kalplerini bilime dayıyorlar. Allah'a dayayan yok. Tekbir seslerinden rahatsız oluyorlar. Allahu Ekber seslerinden rahatsız oluyorlar. Allah'ın zikrinden rahatsız oluyorlar. Bilime yönelin diyorlar. Bilime. Nerede bilim? Nerede? Dolayısıyla bilim dediğin nedir kardeşim? Bilim dediğin Allah Azze ve Celle'nin ilminin önüne geçemez. Allah ne takdir ettiyse o olacaktır.